Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Turkcell TV Plus'ı evet inceleyeceğiz. Şu şekilde bakın, ışıkta şurada yapışkan bir TV Plus yazımız. Bakın buradan çalışma ve bağlantı kuruldu ışıklarımız var. Bunlar zaten çalışınca yanacak, göreceğiz. Burada bir TV Plus yazımız var. Şöyle yanlarına doğru geldiğimizde bir güç adaptörü çıkışımız var. Şu şekilde buralarda böyle tırtıklı. Şöyle arka tarafına doğru geldiğimizde evet tüm hepsi var. Şimdi burada ikinci bir güç çıkışımız var. Eğer ki ilk kablo çalışmazsa diye. Burada bir HDMI çıkışımız. Bu ne? <laughs> Bu internet bağlantı yerimiz arkadaşlar. Bu da güç kablo yerimiz. O şekilde. Şu şekilde diğer yanında da zaten direkt düz çizgilerimiz var. Yani açıkça cihaz bu şekilde. Evet, burada gördüğünüz kablolar ne sizce? Arkadaşlar bu HDMI kablosu, bu internet kablosu, bu çalıştırma kablosu arkadaşlar. Şimdi bir de diğer şeylerimize gelelim. Şimdi arkadaşlar bu bizim zaten incelediğimiz LG, yani onu kuracağımız akıllı cihaz. Bu da bizim TV Plus'ımızın kumandası. Beyaz renk arkadaşlar. Herhangi bir arkadaşlar kalem pili hangi marka olduğu fark etmez. O şekilde. O zaman gelin şimdi bir de kuralım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi cihazımızı kurmaya başlayacağız. Arkadaşlar öncelikle HDMI kablomuzu dikkatlice yerine yerleştirelim. Dur bir saniye. Hangisi olduğunu karıştırdım. Hangisiydi? Şu muydu, bu muydu? <laughs> Heh, bu. Tamam. Bu da bizim TV'ye bağlayacağımız. Şimdi arkadaşlar internet kablomuzu yerleştirelim. İnternet kablomuzu arkadaşlar şuraya yerleştireceğiz. Çıt sesini duydunuz zaten. Şimdi arkadaşlar buradaki güç kablomuz. Güç adaptörü mü deniliyor? İşte o. Bunu da arkadaşlar gördüğünüz yuvarlak yere yerleştiriyoruz. Tamam, şimdi tüm çıkışlarımız hazır. Şimdi gelin bunları TV'ye monte edelim.
Şimdi geldik TV'mizin arkasına. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz HDMI yazan yere, yani buraya arkadaşlar öncelikle HDMI kablomuzu sokalım. Evet, soktuk HDMI kablomuzu. Şimdi arkadaşlar Turkcell internetimize LAN 1 girişini arkadaşlar koyalım. O zaman 3, 2, 1 internet kablosu 3, 2, 1 koyduk arkadaşlar. Şimdi fişe takacağız. Şöyle aşağı indirebilirsem. Bu prizler bize yetmediği için ikili priz var arkadaşlar. Şimdi şu prize takalım. Taktık. Arkadaşlar bu arada bu tür cihazlar için hani akılsız cihazları akıllandırmak için, ama bizimki zaten akıllı bir aygıt. Yani bunu sadece biz denemek amacıyla kullanıyoruz. Haberiniz olsun. Şimdi şunu şöyle bir iteyim. Tamam. Evet arkadaşlar bakın dediğim güç ve bağlantı ışıklarımız yanıyor. Şimdi arkadaşlar gücümüz açık. Da bir saniye, bağlantıyla ilgili bir sıkıntı yok. Şimdi o zaman evet arkadaşlar şu anda LG TV'mizden çıkışlara bastık. Burada gördüğünüz zaten HDMI 2 yazıyor. Buna tıkladım. Direkt böyle ekran geliyor. HDMI 2 yazısı. Şimdi bakalım ne diyecek. Evet, sinyal yok dedi şimdi çünkü cihaz kapalı. Evet arkadaşlar şu anda biz bir yandan hani inceleme için geldik ama bir yandan da arkadaşlar cihazımızı güncellemek için geldik. TV Plus arkadaşlar. Şimdi gördünüz TV Plus, Google Play Games, Google Play Store tabi, Fizz, TV Plus'un uygulaması, Netflix, beIN Sports, Disney, Exxen, Prime Video, YouTube Müzik, Google Play, Movies ve TV, YouTube. Hiçbir reklam değil arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burada saatimiz, benim profilim, ayarlar, burada bildirimler yeri. Şimdi o zaman cihazı güncelleştirmeye geçelim arkadaşlar. Gelin. Ya da arkadaşlar siz sıkın, güncelleştirmeyi yapmayalım arkadaşlar isterseniz. Yapmayalım. Onu başka başka bir videoda yapalım arkadaşlar. Ona göre. Tüm hepsini çünkü yapamam. Şu an benim 8 dakikalık sürem var. Kumanda. Şimdi öncelikle biraz gezinelim. Ona göre başka bir videoda güncelleştirme yapacağız. Bundan sonraki videoda.
Bakın alışveriş. Şu şekilde Google'ın arama yeri de var. Hemen mesela Google Asistan'a diyelim. Nasılsın? Saat kaç? Saat kaç? Saat kaç? Saat. Evet. Bir şey söylemiyor. Hava durumu nasıl mesela?
Şu anda Yakacık Çarşı'da sıcaklık 18 derece ve çoğunlukla bulutlu bir hava var. Bugün sıcaklık en yüksek 18 derece, en düşük 12 derece ve bulutlu bir hava olacak.
Hey Google. Yani bu şekilde arkadaşlar. Evet. O zaman başka bir videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Ben videoyu kapatıyorum. Sen kanala abone oluyorsun. O zaman bye.